Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba canlar, canlar. Bugün çekiliş var. Çekilişteki kuşumuzu, kuşlarımızı en son göstereceğim. Çekilişi kimin için yapıyoruz? Konya Kulu Ferhat Emektar Kulu kanalı için yapıyoruz arkadaşlar. YouTube Konya Kulu Ferhat Emektar kanalı için yapıyoruz. Ferhat abim Avusturya'da yaşıyor. Senenin senede birkaç kere Konya'ya geliyor. Her geldiğinde de kuş uçuruyor. Adam her sabah beşte kalkıyor, beş altıda kalkıyor, kuş uçuruyor. Dolayısıyla oyun kuşu olarak, oyun kuşu sevdası olarak çok kıymet verdiğim, çok önemsediğim, çok değer verdiğim bir insan. Geçen gün bana bir koli kuş göndermişti hatırlarsanız. O kuşların içerisinde bir takım düz beyaz vardı. Ondan sonra e, kayda değer bir tane e, yavru beyaz vardı. Bir tane de şekeri vardı. İşte bir arkadaş yorum yapmış. Demiş ki e, oyun kuşu besleyenler bu kuşları beslemez demiş. Şimdi uçuracağım, şekeri uçuracağım, alıştırdım. Bir arkadaş da e, şeker için demiştim ki ben işte tarihi eser bu kuş. Ha, tarih kokuyor demiştim. Tarihi eser falan milleti kandırmayın. Para için değmez yazmış. Arkadaşlar deyip değmeyeceğini şimdi size göstereceğim. Kuşumuz şu anda çok çok da hazır değil. Dışarıdan gelen bir kuş. Son halini, son durumunu bilemem. Dün ilk defa kanat verdim. Şimdi e, çıtırdan kaldıracağım. Yani nefese ihtiyaç var. Dolayısıyla arkadaşlar camiamızda boş konuşan, boş yapan, boş koyan, cahil, e, kandırılmaya müsait çok insan var. Anaç beyazları zaten göstermeyeceğim bile. Çünkü benim nazarım kimseye kolay kolay değmez ama o beyazlar resmen enerji. Auraları çok güçlü kuşlar. Ee, bir de onları göstermeyeceğim zaten ama şekeriye şöyle, şu, şimdi sizin o arkadaşların bakın şekeri tarihi eser dediğim burada çekilişte olan kuş bu değil arkadaşlar. Çekilişte olan kuşu kuşları birazdan göstereceğim. Tarihi eser dediğim şekeri bu. Arkadaş da yazmış, demiş ki insanları kandırmayın, para için değmez yazmış. Bizim şakamız yok beyler. Dün ilk defa kaldırdım. Hedefine gelmeyi başardı kuşumuz. Bakın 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 bakın. Yani dışarıdan gelen bir kuş. Son halini, son durumu ne, nedir o kadarını bilmiyorum ama e, nefeslendiriyorum şu anda. Bu kuşumuzu da izleyeceksiniz arkadaşlar yakın bir zamanda. Nerede lan kuş? Hava attık. Kuş yalan oldu.
Uçuyor bakın arkadaşlar. Uçuyor. Bizim şakamız yok arkadaşlar. Biz ne diyorsak odur yani. Para için yalan söyleyen de, para için insanları kandıran da şerefsizdir. Başka da bir şey demiyorum. Bakın orada. Şu anda uçuyor. Neyse, muhabbeti çok uzatmayalım. Zaten yeni bir kuş. Kuşumuzu da kaçırmayalım. Alta kuş serelim. Bu kuşumuzu indirdikten sonra da çekilişteki kuşları göreceksiniz. Ferhat abiden rica ettim. Aha bakın orada. Görsün gelsin. Bakın. Bakın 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 kuşun hal hareketlerine, sertliğine bakın arkadaşlar. Bakın. Tarihi eser kokuyor dediğim kuş bu ha. Biz bir şey söyledik mi boş söylemeyiz yani. Yine o grupta gelen düz bir tane beyaz var. Genç beyaz. Ee, onu da uçuracağım arkadaşlar. Arkadaşın teki yazmış, demiş ki bu oyun kuşu besleyenler bu kuşları almaz yazmış. Birisi demiş ki işte insanları kandırmayın, tarihi eser kokuyor falan. Para için değmez yazmış. Ah cahil kardeşlerim ah. Ah cahil bak. Daha iki günlük, iki gündür uçuruyorum bu kuşu ve kuş şu anda hedefine geliyor. Daha iki gündür uçuruyorum bu kuşu ve kuş şu anda hedefine geliyor. Sağ sola atma yok. Ben uçmuyorum demek yok. Hey gidi hey. Hey gidi hey. Kuşçusunuz ya. Öbür düz beyaz nerede? Bu şekeriyle gelen genç. Bunlar değil. Burada mı o? Hayır. Burada dışarıda olması lazım. O, heh, şu şu. İki ayağı, iki ayağı siyah yüzüklü olan. İki ayağı siyah yüzüklü olan beyaz. Onu da uçuracağım size. Bakın onu da uçuracağım size. Nerede o iki ayağı siyah yüzüklü olan? Ha, şu çırpınan arkadaşlar. Konya Kulu'dan geldi. Öbür beyazlar da zaten anaçlar da bu kuşa benziyor. On, onların yavrusu da olabilir. Onları zaten hiç göstermeyeceğim size. Adam, adamlar adamlar neler neler yazmışlar. Neler neler yazmışlar. Çok biliyorlar ya arkadaşlar. Arkadaşlar çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar bu videonun açıklama kısmında bir link var. Oraya tıklıyorsunuz. Sistemi biliyorsunuz. O linke tıkladıktan sonra Ferhat Emektar Kulu kanalından bir videoya ulaşacaksınız. O videoyu seyredin. Ferhat abiden rica ettim. Oyun kuşuyla alakalı bildiklerini, aklına gelenleri söyle. Sohbetli bir video olsun dedim. Kuşları arka planına al, sohbet et dedim bize dedim. Çünkü onun oyun kuşuyla alakalı söyledikleri gerçekten benim için çok kıymetli. Siz de dinleyin. Bir şeyler öğrenmeye, almaya çalışın.
Ferhat Emektar Kulu kanalına abone olun. O videoyu seyredin. O videoyu beğenin. Benim kanalıma da abone olun. Ferhat abinin kanalına da abone olun. Bugün günlerden mübarek cuma, herkesin cuması mübarek olsun, kutlu olsun. Hayırlara vesile olsun. Çekilişimizi de pazartesi akşamı sonuçlandırırız, olur mu? Ben pazartesi akşamı sonuçlandırırım. Büyük ihtimal salıda yayınlarım çekiliş sonucunu. Çünkü sonuçlandırır sonuçlandırmaz yayınlayamıyorum. Neden? İlk önce onu bir yüklemem gerekiyor. O videoyu ondan sonra hazırlayıp yayınlamam gerekiyor. Öyle hemen her şey beş dakikada Beşiktaş olmuyor maalesef. Her şeyin bir süreci, zamanı var. Şimdi, şimdi de çekilişteki kuşlarımızı açacağız. Ee, göstereceğim şimdi size çekilişte ne var diye. Titreteceğim sizi arkadaşlar, titreteceğim. Birisi yazmış oyun kuşu besleyenler bu kuşları almaz. Birisi yazmış tarihi eser diyorsunuz, insanları kandırıyorsunuz, para için değmez. Hey gidi hey. Bakın o kuşu var ya, Allah nefes verir, sağlık verirse size öyle bir oynatacağım ki titreteceğim sizi. Siz çok biliyorsunuz ya kuştan. Çok anlıyorsunuz ya. Sizi titreteceğim, titreteceğim. Kuşun oyun kuşu olarak hiçbir eksiği yok. Şunun fiziğine, boyuna, postuna bakın. Tepesine kurban olun, tepesine. Biz bir şey, bir şey diyorsak boş demiyoruz arkadaşlar. Şimdi çekilişte hangi kuşlar var onları göstereceğim size. Herkes akıllı olsun. Herkes haddini bilsin, haddini. Biz, biz ömrümüzü, hayatımızı verdik lan bu işe. Gelip bize akıl veriyorsunuz. Hayırdır lan size? Hayırdır oğlum? Arkadaşlar çekilişteki kuşlarımız bunlar. Bakın bir takım ayağı perdeli Irak kuşu veriyorum çekilişte. Ferhat abi videoyu seyrediyor mu? Sen de para konusunda biraz geniş gel, yardımcı ol bana be. Açlıktan ölüyorum bu aralar. Bakın. Ee, onu, bunun eşi nerede? Ayakları perdeli arkadaşlar. Bakın bitişik Irak oyun kuşları. Kazlardaki gibi, ördeklerdeki gibi bunların ayakları bitişiktir. Bunun eşine de bakayım hemen. Beyaz yüzüklü eşi olacak onun. Burada burada arkadaşlar. Diş yok. O pembe yüzüklü. Allah Allah, kuşu kaybettim ya la. Kuşu kaybettim. Kuşum neredesin? Kuşum neredesin? Enteresan bir şey. Bakayım bir saniye arkadaşlar. Eşini bulacağım şimdi. Pardon arkadaşlar, pardon. Hangileri açacağım biliyor musun? Bu pembe yüzüklüleri açacağım. Pembe yüzüklüleri. Bakın dişisi kaşınıyor şu anda önümde. Önümde. Erkeği de şurada. Şşt, kırmayın yumurtayı orada. Burada arkadaşlar bakın. Çekilişi açacağım kuşlar bunlar. Bak.
Hazır takım. Ayağı perdeli Irak kuşları. Bak. Kuş güzelleri, yerli sabunu, mas sabunu ne çıkarsa bunlardan çıkar. Nasıl, beğendiniz mi? Arasanız bulamazsınız, para verseniz alamazsınız. Bakın. Bakın. Bakın fiziklere, duruşuna, boyuna, postuna bakın. Hey gidi. Hey gidi al. Güle, çıkan arkadaş güle güle beslesin. Bakın. Ayakları markalıdır aynı zamanda. İsim markası da vardır. Sarı yüzüğü gördünüz bakın erkekteki. Durmuyorlar ki babam yerinde bir poz alayım, fotoğraf alayım. Cin gibiler, durmuyorlar yerinde. Dur, dur bakayım. Dur, dur deyince duracak mı? Flaş açayım. Bakın fiziğe bakın, fiziğe, boyuna, posuna, fiziğine bakın kuşların. Herkes elindeki hesaptan sadece bir kere yorum yapsın. Birden fazla yorum yapanlar elenirler. Bakın söyleyeyim. Sonra çekiliş bana çıktı. Birol abi kuşları vermedin demeyin yani. Çekilişi kazanan arkadaş da kısa zaman içinde dönsün arkadaşlar. Çekilişi kazandığınız tarih ölümsüz bir tarih değil. Sonsuz bir tarih değil. Belirli bir müddet sonra bana dönmeniz lazım. Adam beni bir ay sonra arıyor. Çekilişi ben kazanmıştım abi. E kuşları gönder abi. Kardeşim öyle bir şey yok yok. Yani her şeyin hayatta bir süresi, mühleti var. Ka- bu çekilişten de kazandığınız süre, mühlet sınırsız bir mühlet değil. Abi ben çekilişi kazanmıştım o zaman tatildeydim, kuşları alamadım, bana kuş gönder. Öyle bir şey yok arkadaşlar, yok. Öyle bir Türkiye Cumhuriyeti modeli yok. Böyle arkadaşlar.
Bu kuşlar gider arkadaşlar çekilişte. Bir takım mat sabuni. Ayağı perdeli, perde ayaklı mat sabuni bir takım. Videoyu beğenin. Birol Karalı kanalına, Ferhat Emektar Kulu kanalına abone olun. Bakın gönderim ücretine kadar biz karşılıyoruz. Bize, siz de bize yardımcı olun arkadaşlar. Size en iyilerini, en güzellerini, en özellerini göndermeye çalışıyoruz. Siz de bize yardımcı olun. Herkes Allah'a emanet olsun.